Evet arkadaşlar merhaba. Ee, C S G O çekilişi açıklandı. Ee, dün çektim. E, dün, e, bir tane siteden, çekiliş sitesinden yaptım saat altı gibi. Ee, bu arkadaşım ve bu arkadaşım kazandı. E, bu arkadaşım C S G O yerine G T A dört istiyormuş. G T A dörtte hani normalde otuz bir lira falan, hani otuz normalde otuz bir lira veremezdim. yedi liraya düşmüş. Ee, şimdi daha Steam'leri, Steam isimlerine bakmadım. Şimdi özelden ulaşacağım arkadaşlara. Bu arkadaşıma G T A dört, bu arkadaşıma da C S G O'yu vereceğim. Ee, şimdi yaz indirimleri geldi tabii. Hani ben yaz indirimlerinin geleceğini biliyordum. Yoksa iki tane C S G O kırk sekiz lira ediyor. Hani ben C S G O'nun da indirime gireceğini biliyordum. O yüzden yapmıştım çekilişi. Şimdi, e, indirim çok oldu. Yani tüm oyunlar indirime girdi neredeyse. O yüzden yeni bir çekiliş daha yapacağım. Hem hani çekiliş yapınca oyun olmayan arkadaşlar kazanıyor, hem de bana abone geliyor. Yani iki taraf için de kazançlı oluyor. Ee, bu sefer üç oyun yapacağım. Ama C S G O falan olmayacak. Bir Papers, Please falan. Öyle üç tane oyun yapacağım. üç farklı oyun. Ee, çekiliş videosunu da büyük ihtimalle bu hafta sonu koyarım arkadaşlar. Ee, şimdi ben bu arkadaşlara ulaşacağım şimdi. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz mutlu olurum. Abone olmayı unutmayın.